Seyhan'ın Mutfak Aşkı'ndan hepinize merhabalar, sevgiler, saygılar ve yine selamlarımı sunuyorum. Nefis böyle içli ekmekler veya gözlemeler de diyebiliriz. Çünkü gözleme niyetine yaptım. Sonrasında hani böyle katmer gibi, yani gözleme şeklinde hani kat kat katlamayayım, içine bazı malzemeler koyayım, bir nevi içli ekmek gibi olsun diyerekten, o şekilde düşünerekten böyle bir görüntü ortaya çıktı. Hemen malzemelerimizi ben size tanıtıyorum. Çok basit zaten, birkaç malzemeden oluşuyor. Bir paket toz instant maya var. 2,5 su bardağına başa baş o bardağım. Yani 200 milimlik klasik su bardakları ile. Ama bir miktar daha un ekledim. Yani 3 su bardağına yakın un gitti. 200 milimlik su bardağı ile ben geçenlerde labne peyniri yapmıştım. Ondan çıkan su ile hem değerlendirmek istedim yani o suyu. Hani ben asla kesin dökmem. Bu şekilde ekmek yaptım. Bir tatlı kaşığı tuz var. Yapım aşamasına geçiyoruz. Peynir suyunu böyle hafiften kaynatmadan ılık hale getiriyoruz. Ön mayalanma vesaire yapmıyorum. Direkt diğer malzemeleri de ekleyerekten hemen hamur yoğurma işlemine başlıyorum. Zaten poğaça gibi böyle kabarık kabarık bir hamur elde etmeyeceğimiz için fakat bir saat kadar dinlendirdim. Yani hamurumuzun güzel de gelmesi lazım. Sadece ön mayalanma işlemi yapmadım. Ve dediğim gibi sizlere bir miktar daha un ekledim. Toplamda 3 su bardağına yakın un gitti. Sizler ayarlı ölçülü bir şekilde, yani ölçülü derken hani böyle yavaş yavaş da ilave edebilirsiniz. Yumuşak, çok da yumuşak değil ama çok sert de değil. O şekilde bir hamur elde edeceksiniz. Bir saat kadar gördüğünüz gibi hamurumuz mayalandı. Mutfak tezgahının üzerine hamur açma masasını koydum. Daha rahat yapabilmek için. Hamuru da onun üzerine koyuyorum. 6 eşit parçaya böleceğim. Bezeleri ayırıyorum, yuvarlıyorum güzelce.
Yine tekrardan bir bekletme, bir mayalanma işlemi yapmıyorum bu aşamada da. Hemen açmaya başlıyorum hamurlarımı tek tek. Üzerine tabii ki bir bez, diğerlerinin üzerine bez örtüyorum. Hamurlar bu bekleme aşamasında üst kısımları böyle hani kötüleşmesin diyerekten. Peynirli, ıspanaklı ve patatesli böyle karışımlarım var. Patatesli karışım daha önceden bir yemek yapmıştım ben. Yani yemek dediğim hani kahvaltılık tarzda bir şey. Tabii ki onun videosunu yayınlamamıştım. Onda arta kalan patatesli harcımızı değerlendirmek amaçlı bu hamuru yaptım. Peynirli harcımızı da şimdi hazırladım. Yani şimdi dediğim bu videoyu yapım aşamasında birkaç kibrit kutusu büyüklüğünde peynir, biraz maydanoz. Ekmeğimiz bu şekilde oldu. Aslında bir hayli ince oldu hepsi de. Ama hani kızartma aşamasında böyle çok aşırı bazlama kalınlığında gibi gözükecek. Belki hani kameradan o şekilde benim gözüme gözüktü. Normalde ince ince aslında hamurlar elde ettik, ekmekler. Yani sizler böyle hani bazlama gibi bir şey olmuş gibi düşünmeyin. Normal gözleme inceliğindeydi aslında. Kamera açısından hani o şekilde çok böyle kabarık, dev gibi görünmüş. Kızartıyoruz yakmadan. Sonrasında ters tarafını çeviriyoruz. O şekilde kızartıyoruz. Ve yanına da bir miktar domates, biber doğrayaraktan biz kahvaltıda afiyetlice yedik. Gayet de lezzetliydi. Kesinlikle sizlere de tavsiye ederim. Birkaç basit hamurunun malzemesiyle iç kısmında artık hani sizler tamamıyla ıspanaklı yapabilirsiniz veya tamamıyla peynirli yapabilirsiniz. Olmadığı tamamıyla patatesli yapabilirsiniz. Kıymalı yapabilirsiniz. Kıymalı da çok şahane olur. Böyle her çeşit, yani içine istediğiniz, dilediğiniz her şeyi koyabilirsiniz. Çok nefis, çok lezzetli oluyor. Kesinlikle sizlere de tavsiye ederim. Ben hani ıspanak kavurması yapmıştım. İşte ondan arta kalan böyle birkaç yemek kaşığı gelecek şekilde işte onu hem de patatesli iç kısmı değerlendirmek amaçlı tekrar diyorum bu ekmeği yaptım ve de gayet de iyi yaptım. Çünkü afiyetlice yedik. Sizler de inşallah yapar yersiniz afiyetlice.
Videomun sonuna geliyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Lütfen izlerken like atmayı unutmayınız. Like atmadan çıkmayınız lütfen. Değerli yorumlarınızı bekliyorum. Videomu sosyal medya hesaplarınızda paylaşabilirsiniz. Bana destek amaçlı. Daha çok kişilere ulaşmış olur. Ve ilk defa yapacak olan hiç bilmeyenler bu tarifle gayet de rahat yapacaklardır. Ekmek gözleme tarzı. Hoşça kalın.